Selam değerli arkadaşlarım. Bugün kariyer planı üzerine biraz konuşalım. Kariyer planı. Bir insanın kariyer planı ne demek? Kendi hayatını tasarlaması demek. Yaratıcı bir fikriniz olması lazım. Kendi hayatını tasarlıyorsun. Bu, bunun en büyük tehlikesi etrafındakilere çok fazla kulak vermek ve hele bu ülkede, bu ülkenin kültürüne baktığın zaman seni sürekli bir e, belli bir kalıbın içerisine sokmaya çalışma e, şeyi vardır, yaklaşım vardır ve bu, bu tuzağa düşmek. En büyük problem bu. Çünkü şöyle bir gelenek var bizde. Biz başkalarının hayatını hep tasarlamak üzere kurulmuş bir toplumuz, kültürümüz buradan geliyor. Yani belirlenmiş eskiden kalma gelenekler, kültürler, ananeler falan var. Sonra kanunlar var. Sonra ideolojiler var. Hepsi senin nasıl bir insan olman gerektiği konusunda fikir sahibi. Mesela bunu dayatıyorlar. Şimdi asıl özgürlük şudur. Senin olmak istediğin kişiyle olman gereken kişi arasında bir tercih yapman. Kariyer planını, e, kariyer planı yapmak istiyorsan bu tercihte bulunmalısın. Ben olmak istediğim kişi mi olacağım yoksa bana dayatılan kişi mi ol- olacağım? Bunun kararını vereceksin. Peki hocam nasıl vereceğiz bunu? Yani ben burada bir hikaye anlatacağım size. Ee, en iyi yaptığım iş bu, bir hikayeyle size bir ilham verebilir düşüncesiyle bir hikaye anlatacağım. Ama bu gerçek bir hikaye, yaşanmış bir hikaye. Hatta belki birkaç tane vaktimiz olursa anlatırım. Ee, ama ondan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Bugün değişen bir dünya var. Artık bir dünya vatandaşı olmak durumundasınız. Sınırlar kalktı. Kalkmadı ama e, dolaylı olarak kalktı. Bugün dünyanın her yerinde bir göçmen sorunu var. İnsanlar e, artık bulundukları yerde yaşamıyorlar. Daha iyi yaşam koşulları olan yerlere gidiyorlar. Tabii bu buna baktığınız zaman genelde Avrupa ve e, Kuzey Amerika ülkeleri. O zaman e, senin de bunlar arasında bir şansın var. Fakat bu şansını güçlendirmek, daha e, güç, e, daha iyi bir şans e, elde etmek için bir dünya vatandaşı olman lazım. İngilizce, dünya dili, bunu çok iyi bileceksin. Bunu konuşmaya bile gerek yok. İkincisi, insan hakları evrensel bildirisindeki değerlere sahip olacaksın. İş ahlakın güçlü olacak, dürüst olmayı söylemeye gerek yok. İşte demokrat, insan haklarına saygılı falan filan bir, böyle bir özelliğin olacak. Yani doğru düzgün bir insan olacaksın. Özgürlüğün ilk adım bu. Ekonomik olarak daha da iyi yerlere gelebilmen bir dünya vatandaşı olmana bağlı bana göre. Montaigne ne diyordu bir denemesinde? Özgürlüğüme öyle düşkünümdür ki hayatımda hiç gitmeyeceğim Hindistan'ın bir köşesini bana yasak etseler dünyamın tadı kaçar. Eli kolu hiçbir yerde yaşamak istemem. Benim bağlı olduğum yasalar küçük parmağımı mahkum etmeye kalksa alır başımı gider başka yasalar ararım. Yani bakın altı yüz yıl önceki özgürlük anlayışına bakın. İnsanın var olduğu, kendini keşfettiği, kendini gerçekleştirdiği yer vatanı orasıdır bana göre. Tevfik Fikret bunu iki yüz yıl önceden görmüş. Vatanım ruh-i zemin, milletim nev-i beşer. Yani yeryüzü vatanım, bütün insanlıkta milletim diyerek aslında bir dünya vatandaşına vurgu yapmış. Bize ilham veren hikayeler vardır. Yani birilerinin bir hayatına bakarız, bu yaptıysa ben de yapabilirim deriz. O yüzden bu tür yaşanmış hikayeler Bizlere bir kapı açar. Ben de size bugün birinin hikayesini anlatacağım. Bir doktorun hikayesi. bin dokuz yüz seksenlerde ya da yetmişlerde olabilir. yetmiş seksen o yıllarda e, bir profesör doktor. Adını söylemeyeceğim şimdi. Tabii e, merak öğesini biraz parlatmak istiyorum. E, ama hikayenin sonunda adını da söyleyeceğim. Daha sonra da araştırabilirsiniz zaten. E, şöyle hikayemiz başlıyor. Doktor, profesör olmuş. Karaciğer transplantasyonu yapıyor. Yani karaciğer nakli falan ya da işte bu tür e, hastalıklara bakıyor falan. E, ama bu ameliyatlarında çok eks var. Yani e, ölüm vakası çok fazla. Yani bir, bir şeyler yanlış gidiyor. Tabii o günkü tıp e, ülkede çok gelişmiş de değil. O yüzden e, internet yok, bakabileceği, araştırabileceği belli sayıda, yani bu işin uzmanı da çok fazla yok. E, oturup karar ver, vermesi gerekiyor. Yani profesör olmuşsun, aslında kazancın iyi ve evini arabanı almışsın falan filan ama bakın insanın kendisine saygısı, işte özgürlük bu. Yani kendini gerçekleştirmiyor. Diyor ki bunu yap, ben bunu yapamıyorum. O zaman bunu daha iyi yapacağım bir yere gitmem lazım. Ve araştırdıktan sonra o yıllarda Amerika'da bir klinikte bunu en iyi yapan kişiyi e, buluyor, araştırıyor. Ve radikal bir karar vererek evini, arabasını satıyor, biniyor uçağa, hiç daha önce bir ön görüşme yapmadan Amerika'daki o kliniğe gidiyor profesörümüz. Ve o klinikte o bu uzman e, doktoru buluyor, karaciğer konusunda çok iyi olan doktoru ve ona şöyle diyor. E, ben diyor e, Türkiye'den geliyorum, bir profesörüm. E, bu tür ameliyatları yapıyorum ama çok fazla e, eks sayım var. Yapamıyorum, yani bir takım şeyler yanlış gidiyor. Ben sizden bunu öğrenmek istiyorum. Ben profesörüm ama buraya sizin asistanınız olmaya geldim diyor. Ya ben akademik egoyu ve kibri bildiğim için yani bunları söylemek kolay bir şey değildir. Ama bunu yapmış. Bunu niye yapıyor? İşte kendini gerçekleştirmek, özgürleşmek. Ya bunlar insanın kendine saygısıyla ilgili bir şey. E, dolayısıyla böyle bir radikal karar aldıktan sonra, işte oraya gittikten sonra böyle bir olay yaşıyor. Ve oradaki Amerikalı doktor da diyor ki yani madem doktorsunuz ameliyatlarıma girmenize izin veririm. Tamam gelin bakın izleyin bizi falan. Ee, işte evet diyor, kabul ediyor yani sonuçta. Sonra ameliyatlara girmeye başlıyor. Gene o doktorun kendi ifadeleri, bunu ben kendisinden dinlediğim için yani böyle rahat anlatabiliyorum. Sonra iki yüz vakaya falan giriyor ve aslında nerede neyi yanlış yaptığını görüyor. Ve tabii ki bazı ameliyatlara da yardımcı oluyor vesaire falan filan. Artık belli bir ustalığa geldiğini düşünüyor e, ve diyor ki teşekkür ederim, ben artık müsaade isteyeyim, ben bu ameliyatları kendim yapabilirim.
O klinikten ve o profesörden teşekkür ederek ayrılıyor. Sonra Amerika'da tabii ismi falan bilinmediği için böyle bazı kliniklere başvuruyor. Bir yerden kabul alıyor. E, tabii ki oraya gelen hastalar da problemli hastalar. Çok tanınmış bir adam değil. Fakat o kadar iyi yapıyor ki artık ameliyatları. E, ya en böyle problemli vakalar ona geliyor ama e, büyük bir gayretle ve başarıyla bütün ameliyatlarını e, çok iyi bir şekilde sonuçlandırıyor. İki yıl, üç yıl böyle o küçük kliniklerde, küçük hastanelerde bu tür ameliyatları yapıyor. E, fakat tabii yani sonuçta Amerika, bu tıp dünyasında dergiler vesaireler var. Bir gün bir dergide e, bütün bu has, şeylerin, e, ameliyatların sonucunda e, pozitif sonuçları görünce dergi bununla bir röportaj yapmak istiyor. E, ve bu başarısı o dergide duyuluyor. Ve o dergide duyulduktan sonra e, Amerika'da daha iyi klinikler, daha büyük paralar vererek bu e, profesörü çağırıyorlar. Ve orada ameliyatlar yapmaya başlıyor. Daha iyi kliniklerde, daha iyi şartlarda. Giderek Amerika'da daha fazla dergide adı çıkıyor ve tanınmış bir profesör oluyor. Yani bir, bir, bir müddet sonra tabii Amerika'nın en tanınmış karaciğer transplantasyonu yapan doktorlarından birisi haline geliyor. Yani ben doksanlı yıllarda daha sonra Türkiye'den gidip bazı gazeteciler röportaj falan yapmışlardı. Bunları dinlemiştim. Yani bunları kendi kulağımla dinledim ve e, onun için böyle rahat anlatıyorum. Neyse, hikaye şöyle tamamlanıyor. E, işte altmışlı yaşlarında geçiyor artık falan. E, ülkesine dönmek istiyor ve dönüyor. Şu anda Memorial'de e, karaciğer e, nakli yap, yapan bir bölümün e, başkanı oluyor ve Türkiye'deki e, karaciğer naklinin e, en önemli isimlerinden bir tanesi ve büyük hizmetlerde bulunuyor. Tabii öğrenciler yetiştiriyor falan, bunun gelişmesi için Türkiye'de çok büyük çaba sarf ediyor ve gerçekten ülke olarak e, teşekkürü hak eden bir adam. Madem hikayeyi tamamladık, e, buradan bir derste çıkaracağız ama adını söyleyeyim. Münci Kalaycıoğlu. Münci Kalaycıoğlu. Buradan da araştırabilirsiniz. Yani bence araştırın da, yani biraz daha fazla detay verin. Ben burada çok fazla açamıyorum. Ee, buradan çıkaracağım şey şu. Sevgili arkadaşlar, biraz üst perdeden bir örnek verdim. Daha ben hayattan örnekler vermek isterim ama bence bu üst perdeden de olsa ilham verici bir e, bir örnek bence. Yani insanın kendini gerçekleştiği yer, ne, gerçekleştirdiği yer neresiyse vatanı orasıdır. Ya bu adam Türkiye'de kalsaydı aynı e, bilgisizlikle ya da o eksik bilgiyle aynı adam olarak kalacaktı. Fakat kendini gerçekleştirmek için gitti ve daha iyi birisi olarak döndü. Ve bu ülkeye daha büyük katkılarda bulundu. Gitmek bazen hem bizim için hem de bu doğduğun topraklar için çok daha kıymetli bir şeydir. Bakın biz bugün modern bir dünyada yaşıyorsak kendimizce bütün eksiklerimize rağmen Gidip kendini var eden ve daha sonra varoluşunu gerçekleştirdikten sonra buraya dönen insanlar sayesindedir. Biz Orta Doğu'dan farklıysak, Orta Doğu ülkelerinden, bu, bunda tanzimatçıların gidip orada kendini gerçekleştirip kendini farklı bir insan olarak daha modern, daha gelişmiş, kendini bu ülkeye daha hizmet edecek bir şekilde hazırlamış insanlar sayesindedir. Yol insanı sağaltır. Yol insana rehberlik eder. Bulunduğun bölgeden çıkmadıktan sonra kendini var edemezsin. Çünkü küçük dünyan sana imkanlar sağlamayabilir. Sağlayacak daha başka bir yerlere gitmen gerekir. Bakın bu ülkenin gelişmesinde de, yani bu ülkede bir orta sınıf oluşmasında da küçük köyünden, kasabasından çıkıp gitmiş büyük şehirlerde okumuş insanların çok büyük emekleri vardır. Milyonlarcası böyledir. İçindeki o büyük dünya o küçük kaba sığmamış ve çekip gitmiştir. Yol senin, geri de dönebilirsin. Bu sana kalmış bir şey. Yani içinde bir Kristof Kolomb yaşamalı bir yerde. Yani önüne hiç bilmediğin nereye giden bir deniz, kocaman bir deniz de çıksa, bir okyanus da çıksa, o ileride ne var onu merak merakla gidip bulmak, e, böyle bir duygu içinde olmalı. Ya bu, bu hem özgür ve hem de mutlu yaşamanın anahtarı. Bulunduğun yere kendini zincirlemenin bir anlamı yok. Var. Ya ben şöyle bakarım hayata. Yani benim hayatta veya çevremde, dünyada değiştiremeyeceğim problemler varsa ben, ben bu problemlere karşı nasıl bir tavır alıyorum? Buna bakarım. Bir yerde benim kendimi gerçekleştirmemi engelleyecek sebepler var ve ben bu sebepleri aşamıyorsam yapacağım iş oradan çekip gitmektir. Ve oraya bir zaferle dönmektir. Alıp başını gitmek, başka yerlere gitmek, bulunduğu yerde duramamak, kabına sığamamak dünyadaki özgür ve insanca yaşama, yaşamak isteyen insanların en temel özelliğidir. Bugün mağaradan çıkıp milyonlarca kilometre ilerideki Mars'a bir araç gönderebilmişse insanoğlu, işte bu hep başı, alıp başını çekip gitme, başka yerlerde kendini gerçekleştirme duygusudur. Bu insanlardır medeniyeti geliştiren. Yani medeniyeti geliştirmek gibi hedefin yoksa bile kendi kariyer planında, hayat planında, hayat tasarımında bu alıp başını gitme senin sıradan bir özelliğin olacak. Yani bana hep sorarlar kalmak mı gitmek mi diye. E, ben şöyle derim. Kalacağın yerde hep vasat olarak kalacaksan çekip gidip bir zaferle dönmeyi her zaman tercih etmişimdir. Yani insan insanla büyür. Bu, bu değişmez bir ilkedir. Yani ne kadar farklı insanlarla karşılaşma kombinasyonun fazlaysa Kendin gibileri bularak büyüme şansın da o kadar artar. Ya da küçük dünyanda bütün mecburiyetlere boyun eğerek yaşamak, yani bu da bir tercih. Ee, tabii ki size kalmış. Ee, benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Sevgiyle kalın. İyi bir kariyer planınız olsun. Sevgiyle değerli arkadaşlarım. Görüşmek üzere.